Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde doğrudan düzenleme menüsünden eğim ver komutunu göstereceğim. Bu komut bir kenar belirleyip yüzeyimizi o kenara göre veya yöne göre eğim vermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Şekil menüsüne geliyorum. Blok komutunu aldım. Gördüğünüz gibi bloğumu oluşturuyorum. Yine doğrudan düzenleme menüsüne geliyorum. Bu sefer eğim ver komutunu seçiyorum. Yüzeyimi belirliyorum. Bir yön belirliyorum. Hangi kenardan olacağını. Sonra bu kenar doğrultusunda bir yön belirliyorum. Gördüğünüz gibi buradan da açısını belirleyerek yukarı doğru veya aşağıya doğru bir eğim verebiliyorum. Ayarlar menüsünden gördüğünüz gibi normallediğim zaman bu işlemi gerçekleştiriyor. Ayır dediğim zaman ise gördüğünüz gibi üst tarafa bir eğim verdim. Yine üst dediğim zaman ise yine üst tarafa eğim veriyor. Alt dediğim zaman ise gördüğünüz gibi paralel bir şekilde eğim oluşturuyor. Ayrım kenarlarımız varsa ayrım kenarlarımızı seçerek işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Normalliyorum, gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştiriyor. OK dediğim anda ise eğimimi vermiş oluyor. Gördüğünüz gibi yine eğim ver komutuna geliyorum. Bu sefer yüzeyim olarak burayı seçiyorum. Kenar olarak burayı seçtim. Yine bir yön belirliyorum. Açısını belirleyerek eğim işlemini gerçekleştiriyorum. OK'ledim. Gördüğünüz gibi parçamı her iki kenarımda eğmiş olarak işlemimi tamamladım. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.